Evet. Arkadaşlar basınca başlayabiliriz. Şimdi basınç ne demek arkadaşlar? Birim yüzeye, birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz arkadaşlar. Şimdi biz basıncı katılarda, sıvılarda ve gazlarda olmak üzere üçe ayıracağız. İlk önce katı basıncına bir bakalım. Katı basıncı. Arkadaşlar katı basıncı. Evet, katılar niye basınç yapar? Katılar ağırlıklarından dolayı. Ağırlıklarından dolayı.
Yüzey alanı,
Evet. Ağırlıklarından dolayı bulunduğu düz zeminde ise arkadaşlar e, düz zemine basınç yapar. Şimdi e, bunu biliyorsunuz zaten. Katı basıncı neye bağlıdır dersem hemen neye, e, ne dersiniz? Neye bağlı?
zemine,
Birinci olarak neye bağlı arkadaşlar?
ağırlığa
Ağırlık.
Yüzey alanı
Evet, ağırlık yani kuvvetine bağlı. İkinci olarak ise yüzey alanına bağlı arkadaşlar. Şimdi bunları bir inceleyelim. Şimdi ağırlık dediğimiz arkadaşlar katılar ağırlıklarından dolayı bir basınç uyguluyor. Bu ağırlık arttıkça basınç ne olur arkadaşlar? Ağırlık,
Basınç artar.
artar.
evet. Ağırlık yani kuvvet arttıkça arttıkça basınç artar. Şimdi hemen bunu şekille şöyle gösterebiliriz. Şurada bir düzlemin var. Burada bir kutu var arkadaşlar. Burada ise aynı kutudan iki tane üst üste koymuşum. Yani ağırlığı arttırmışım. E, o zaman şuna birinci şekil, buna ikinci şekil dersek basınç hangisinin büyüktür arkadaşlar?
İki.
ikinin basıncı birden büyüktür. Değil mi? Peki ikinci olarak neye bağlı? Yüzey alanına arkadaşlar. Yüzey alanı.
Yüzey alanı ne kadar genişse o kadar azalır.
Evet, yüzey alanı azaldıkça, yani arkadaşlar cisim sivrildikçe sivrildikçe basıncı ne olur? Basınç artar.
artar.
Bunu da arkadaşlar en güzel çividen örnek verebiliriz. Arkadaşlar çiviyi bir bu şekilde bir de ters tarafıyla zemine koyduğumda şuna birinci şekil, şuna ikinci şekil diyelim. Hangisinin basıncı fazladır arkadaşlar?
Bir.
Evet, birin basıncı ikiden büyüktür. O zaman basınç için şöyle diyebilir miyim? Basınç ağırlıkla doğru orantılı. Ağırlık ile doğru orantılı.
Yüzey alanı ile nasıl orantılı arkadaşlar? Yüzey alanı ile ters orantılı arkadaşlar.
Ters.
Evet. Bunu da eğer formülize etmek istersek arkadaşlar, formül L G S müfredatında yok ama bilmenizde fayda var. Basıncı bulmamız için matematikte doğru orantılı olanlar birbiriyle çarpılır. Bunu unutmayın. Ters orantılı olanlar birbirine birbirine bölünür arkadaşlar. O zaman doğru orantıyı üst tarafa yazacağım. Yani basınç eşittir ağırlık bölü ters orantıyı da payda kısmına yazacağım arkadaşlar. Yüzey alanı. Yani bu nerede işinize yarar? Diyelim ki şöyle karmaşık şekiller verdi. Bakın arkadaşlar böyle karmaşık şekiller verdi diyelim. Mesela dedi ki basınçlarını bulun dedi. Ne yaparsınız? Hemen size pratik bir yol. Her birinin ağırlığına, eğer bunlar özdeşse arkadaşlar, her birinin ağırlığına bir değer verin. Mesela on iki verebilirsiniz. Çünkü on iki birçok sayıya bölündüğü için e, sonuç tam sayı çıkar, sizi yanıltmaz. Yüzey alanın her birine de bir birim diyebilirsiniz. Bakın burada bir, iki birimlik bir yüzey alanı var. Burada bir, iki, üç birimlik bir yüzey alanı var. E, basıncını hesaplarsam şimdi ağır, toplam ağırlığım ne oldu burada? Hadi söyleyin toplam.
Otuz altı,
on iki, yirmi dört, otuz altı. Yüzey alanım ne? iki. otuz altı bölü iki ne çıkar arkadaşlar?
yirmi dört, on iki. Ayva da on iki demiş.
on sekiz.
on sekiz pardon.
on sekiz çıkar. Yani basıncım on sekiz Pascal. Basıncın birimi Pascal'dır bu arada. Onu da söylemiş olalım. Peki buradaki basıncım ne? Buradaki ağırlığım da otuz altı. Yüzey alanım üç birim. Buradaki basıncım ise ne çıktı bakın? on iki Pascal çıktı. O zaman sıralama yaparsam birinci şeklin basıncı büyüktür ikinci şekilde. Anlaştık mı arkadaşlar? Bu tarz böyle küp küp bir şeyler verirse basıncı hesaplamanızı ya da kıyaslamanızı istiyorsa burada benim yaptığım gibi küplere değerler verip yüzey alanını da değerler verip arkadaşlar basınçlarını sıralayabilirsiniz. Şimdi katı basıncında arkadaşlar neye dikkat etmemiz lazım? Bakın kritik cümleler var. Dikkat diyelim şimdi buraya. Bu cümleler size sizin hayatınızı kurtaracak cümleler denemelerde. Şimdi soruda şöyle diyorsa, birim yüzeye etki eden dik kuvveti bul diyorsa, birim yüzeye etki eden dik kuvvet.
Diyorsa arkadaşlar soruda anlayın ki aslında size neyi sormak istiyor? Neyi sormak istiyor? Basıncı sormak istiyor. Tamam mı? Eğer böyle bir cümle görürseniz bu cümlenin yerine, bu cümlenin üstünü böyle çizip yerine basınç demeniz yeterli. Şöyle derse yüzeye ya da bütün yüzeye de diyebilir. Etki eden kuvvet, dik kuvvet de diyebilir. Sadece kuvvet de diyebilir. Böyle derse arkadaşlar anlayın ki size neyi soruyordur biliyor musunuz? Size neyi soruyordur biliyor musunuz? Ağırlığı soruyordur arkadaşlar. Bakın üstteki cümle ile alttaki cümle birbirine ne kadar benzer? Yukarıda diyor ki birim yüzeye etki eden dik kuvvet. Bunu derse basınç, e, yüzeye etki eden dik kuvvet derse cevap ağırlıktır arkadaşlar. Bakın birim kelimesini kullanmazsa cevap ağırlık. Birim kelimesini kullanırsa ve dik kuvvet derse cevabım basınç. Bir kelime soruyu değiştirebilir. Buraya dikkat edin lütfen. Şöyle de derse yüzeye etki eden basınç kuvvetini bulun. Basınç kuvveti, evet.
O da artı mı hocam?
Basınç kuvveti derse arkadaşlar, öğrenciler bunu da çok karıştırıyor. Basınç kuvvetini basınç gibi düşünüyor. Hayır arkadaşlar, basınç kuvveti demek basınca neden olan kuvvet. Yani kısaca ağırlık demek arkadaşlar. Yani bu cümleleri görürseniz üstlerini çizin, yerine eş anlamlılarını yazın, soruları doğru çözersiniz. Mesela hemen bir örnekle açıklayalım. Örnek. Şimdi şuraya şekillerimizi çizelim. Özdeş cisimlerden şöyle şekillerim var arkadaşlar. T R K şekilleri olsun. Dedim ki e, şekillere göre, şekillerden yola çıkarak diyelim. Bir, birinci, birim yüzeye etki eden dik kuvvetleri sıralayın dedim. İki, ikinci sorum, <clears throat> yüzeye etki eden dik kuvvetleri sıralayın dedim. Üçüncüde dedim ki şekillerin basınç kuvvetlerini sıralayın.
Evet, şimdi gelelim çözümlere. Çözümlere gelelim. Birincinin cevabı nedir? Söylemek isteyen var. Ya da ben mi seçeyim? Evet. Mesela <laughs> Batın birinci için ne dersin?
Hocam R büyüktür T, o da büyüktür K.
Niye?
Hocam şimdi R'de hem yüzey alanı küçük hem de e, öyle bence yüzey alanı küçük
Evet. Birim yüzeye etki eden dik kuvvetleri sıralayın diyorsa sana aslında neyi soruyordur?
basınç.
Basıncı soruyordur. E basıncı da baktın. Ağırlıklar aynı zaten. Üçünde de ağırlıklar eşit. Yüzey alanı en küçük olanın basıncı en büyüktür dedim. Doğru çözdüm. Aferin. Peki ikinciyi, ikinciyi mesela Elif söylemek ister misin?
Tamam hocam. Şey bir dakika kamera var. Yüzeye etki eden dik kuvvetleri sıralayın. Am, en büyük R'ninki oluyor değil mi?
Neden?
Şey dik kuvvetleri sıralayın diyor. Yani basıncı sıralayın demiyor.
Ama basıncı mı sıralayın bak.
Yüzeye etki
Yüzeye mi diyor, birim yüzeye mi?
Yüzeye diyor.
Bak şurada ne dedik? Üstteki cümleyi oku. Yüzeye etki eden dik kuvvet derse neyi soruyormuş bana?
Ha öyle soruyor. O zaman hepsi eşit.
Ağırlığı. Yani aslında heh, aslında bana neyi soruyor burada? Ağırlığı soruyor. Birim kelimesini kullanmazsa e, o zaman arkadaşlar cevap değişiyor demiştim. Bir kelimeyle cevap değişir. O zaman hepsi birbirine ne olacak? Hepsi birbirine ne olacak?
Eşit.
Eşit olacak. Anlaştık mı? Peki.
Evet.
Aferin. Güzel. Peki Ece. Ece üçüncü için ne dersin?
Hmm, bir dakika.
Evet.
Şimdi burada en büyük K oluyor.
Neden?
Çünkü yani yüzeye
Basınç kuvvetlerini sıralayın diyor ya. Basınç kuvvetlerini diyorsa ne demek istiyordu bize?
Hepsi eşittir.
Basınç kuvveti diyorsa bize ne demek istiyordu? Bak üstte yazıyor ipuçlarına. Bak, dikkat demiştim. Basınç kuvveti diyorsa ne demek istiyormuş bize?
ağırlık.
Ağırlık. Yani aslında bize burada kısaca neyi demek istiyor? Ağırlıkları sıralayın.
E, heh.
O zaman eşit oluyor.
O zaman hepsi birbirine nedir? Hepsi birbirine nedir? Eşittir. Anladık mı arkadaşlar? Sorulardaki ipucu kelimeleri yakalayarak soruyu doğru çözebiliriz. Var mı burada anlaşılmayan bir şey? <clears throat> Peki. Katı basıncı ile ilgili başka neye dikkat edeceğiz? Arkadaşlar buraya da bir dikkat diyelim. Şimdi şöyle düşünün. Burada bir duvar var. Şurada da bir çivim var. Çiviyi duvara çakmak istiyorum. Şimdi e, çiviye arkadaşlar, çiviye bir kuvvet uygulamam lazım. Doğru mu? Mesela bu çiviye yüz Newton'luk bir kuvvetle vuralım.
Evet.
Arkadaşlar ben buraya bu çiviye yüz Newton'luk kuvvetle vurduğumda çivi üzerine etki eden kuvveti aynen iletmeyecek mi? Sivri ucu aynen iletecek.
Evet.
Yani çiviye ne kadarlık bir kuvvetle vurursam aynı kuvveti iletecek. Peki çivinin burada bir geniş yüzeyi var. Bir dar yüzeyi var değil mi? Sivri yüzeyi. Geniş yüzeyde mi basınç fazladır? Sivri yüzeyde mi?
Sivri.
Geniş yüzeyin yüzeyin basıncı küçüktür sivri yüzey. Doğru mu? Bakın bir kuvvet uyguladım. Bu kuvvetin çivi, bu kuvvet çivinin geniş yüzeyinde ve sivri yüzeyinde basınç oluşturdu. Geniş yüzeyin basıncı daha küçük. Fakat uyguladığım kuvvet, uyguladığım kuvvet aynı şekilde sivri uca iletildi mi arkadaşlar? İletildi. O zaman buradan bir sonuç çıkarmam lazım. Buradan çıkaracağım sonuç nedir? Katılar, katılar üzerine etki eden, üzerine etki eden, bak bunu büyük yazıyorum, kuvveti, kuvveti arkadaşlar uygulanan yönde, uygulama doğrultusunda, yani yönde gibi de düşünebilirsiniz. Uygulama doğrultusunda aynen iletir. Dikkat ederseniz vurduğum kuvvet aynı şekilde iletildi. Fakat fakat basıncı basıncı aynen iletmeyebilir arkadaşlar. İletmeyebilir. Niye? Çünkü burada bakın geniş yüzeyin basıncı daha küçük oldu değil mi? Geniş yüzeyin basıncı küçüktür sivri yüzey.
Şimdi sıvılarda bu durum tam tersi olacak. Öğrenciler katılarla sıvıları karıştırıyorlar. Yani özetle katılar kuvveti uygulanan yönde aynen iletiyor. Birazdan sıvıları anlatacağım. Sıvılar ise basıncı aynen iletiyor arkadaşlar. Lütfen katılarla sıvıları karıştırmayalım. Bir daha söylüyorum. Katılar neyi aynen iletiyormuş? Katılar kuvveti aynen iletir arkadaşlar.
Kuvveti.
Aynen iletir. Nereye? Uygulanan yön. Uygulanan yönde. Sıvılar ise sıvılar ise arkadaşlar, birazdan sıvılarda bunu bir daha anlatacağım. Sıvılar ise basıncı aynen iletir arkadaşlar. Basıncı aynen iletir ve her yön. Bu farklara dikkat edin. Anlaştık mı? Katılarla ilgili, katılarla ilgili son arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey denemelerde en çok çıkan kesilme soruları.
Evet.
Kesilme. Kesilme sorularında neye dikkat edeceksiniz? Neyi kesiyoruz arkadaşlar? Cisimleri kesiyoruz. Enine, boyuna, çapraz şekilde. Mesela şöyle bir cismim var. Ben bu cismi arkadaşlar şuradan kesiyorum. Ve şu taradığım üst kısmı atıyorum. Atılırsa. Kesilip atılırsa. Bakın ne oluyor? Cisim, cisim arkadaşlar şu şekilde kalıyor. Basıncı ne olur?
Azalır.
Evet. Yeni şeklin, yeni cismin basıncı ne olur arkadaşlar? Basıncı azalır.
Azalır.
Yani bir şeyi üstünden kestiniz, attınız. Basıncı azaldı. Niye? Çünkü arkadaşlar, çünkü bakın yüzey alanı aynı. Çünkü, çünküsünü de yazalım. Çünkü ağırlık azalır ama yüzey alanı ne yapmaz? Yüzey alanı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez.
Değişmez.
O zaman basıncım ne olur arkadaşlar? Basıncım ne olur?
Azalır.
Azalır. Anlaştık mı burada? Peki.
Hocam ama dikeyini kesse hiç değişiklik olmaz değil mi?
Ha. Şimdi dikeye kesince ne oluyor? Bakın dikeyde iş değişiyor. Şimdi dikeye keseceğim. İş nasıl değişecek? Bakın şimdi. Bu cismi tam dikey olarak neresinden keserseniz kesin. İster kenarından, ister ortasından arkadaşlar hiç fark etmez. Dikey bir şekilde kestiniz ve şu parçayı aldınız. Bakın şimdi ne olacak arkadaşlar? Yani kalan parça şöyle bir şey oldu.
Yarısı gitti. Şimdi arkadaşlar yeni cismin basıncı ne olur?
Değişmez.
Heh, yeni cismin basıncı değişmez arkadaşlar. Değişmez. Çünkü, çünkü, çünküsünü de yazalım. Ağırlık, hem ağırlık hem yüzey alanı, yüzey alanı aynı oranda bak. Aynı oranda azalır. İspatlayayım bunu. Mesela bu cismin, bu cismin arkadaşlar ağırlığı, toplam ağırlığı yüz Newton olsun. Yüzey alanı da iki birim olsun. Basıncım nedir o zaman? yüz bölü ikiden basıncım ne, nedir? Ne çıkar? yüz bölü ikiden basıncım elli mi çıkar? Peki ben bunun yarısını kestiğimde ağırlığım kaça düşer? Gençler. Maşallah bugün çok katılıyorsunuz derse.
Değişmez.
Evet.
Yarısını.
Basıncı değil, ağırlığını soruyorum. Yani yarısını kestim. Yarısını kestim. Ağırlığı ne olur? Yüzden kaça düşer yarısını kestiğimde?
elli Newton.
elliye düştü. Yarısı gittiği için yüzey alanı da gitti arkadaşlar. Yüzey alanı kaça düştü? Yarısını kesersem.
Bir birim.
bire düştü. O zaman basıncım ne olacak? elli bölü birden basıncım ne çıktı arkadaşlar? Basıncım ne çıktı? Yine elli çıktı. Bakın ilk durumda da basıncım elli idi. Son durumda da basıncım elli. Yani basınç ne yapmadı arkadaşlar? Basınç ne yapmaz? Değişmez.
Değişmez.
Bir cismi dik olarak kesiyorsa basıncı ne yapmazmış? Değişmez. Mesela pizza soruları geliyor arkadaşlar.
Değişmez.
Pizza soruları. Yani şurada pizza var. Dilim dilim. Dilim dilim arkadaşlar. Dilim dilim pizza var. Mesela şu dilimi kesip aldınız. Bu dilimi kesip alırsanız pizzanın tabağa yaptığı basınç ne olur?
Değişmez.
Değişmez arkadaşlar. Şu dilim alınırsa alınırsa pizzanın basıncı pizzanın basıncı değişmez. Çünkü keserken arkadaşlar pizzayı üçgen şeklinde de kessem kesme işlemini yaparken aslında yüzeye dik bir şekilde yapıyorum. O yüzden kesip bir parçayı kopardığımda hem ağırlık hem yüzey alanı ikisi de aynı oranda azalacağı için pizzanın yapacağı basınç ne yapmazmış arkadaşlar? Değişmez. Peki size gıcıklık yaptı diyelim. Çapraz değişik bir şekilde kesti. Şu bir cisim olsun. Arkadaşlar ben bu cismi mesela şöyle kestim.
Şu bir numara, şu iki numara. Cisim böyle kesilirse, bakın bir numara şöyle olacak yani. Şu bir. İki numara da şöyle olacak. Şu iki. Basınçları ne olur?
İki büyük, bir küçük.
Evet, bir numaranın bir numaranın basıncı azalır. İki numaranın basıncı ne olur arkadaşlar? Tabii bunlar ilk duruma göre. İlk duruma göre
Artar.
göre artar. Niye? Çünkü mesela iki numarada iki numarada arkadaşlar <laughs> ağırlık fazla, yüzey alanı az. Ne demiştik? Cisimler sivrilirse basıncı artar demiştik. Bir numarada ise ağırlık yüzey alanına göre daha az değil mi? Ağırlık az, yüzey alanı fazla.
Fazla.
Bu şekilde yorum yapabilirsiniz kesilme sorularında. Evet, katı basıncı bu şekilde canlarım benim. Ee, en can alıcı sorular böyle geliyor. Ee, bunlara dikkat ettiğinizde denemelerde, bak bu kesilme sorularında kesilmenin biçimine göre e, video kayıtlarını tekrar izleyebilirsiniz. E, zihninizde böyle soruyu yaşayın arkadaşlar. Mesela cismin neresini kesti? Üst tarafını kesti aldı. Diyeceksin ki ağırlık azaldı ama bası, e, yüzey alanı değişmedi, basıncı azaldı. Cismi dik kesti. Yani cismi tam ortadan kestim ya da kenardan dik kestim, hiç fark etmez. Dik kestiğimde basınç değişmeyecek. Eğer böyle çapraz bir kesim varsa arkadaşlar, e, hangisinde yüzey alanı fazla, hangisinde yüzey alanı az, buna dikkat ederek soruları çözebilirsiniz. Özellikle şurada verdiğim ipuçları, bakın şu kelimelere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Birim yüzeye etki eden dik kuvvet demek basınç. Yüzeye etki eden dik kuvvet derse bu ağırlık demek. Basınç kuvveti derse bu ağırlık demek. Hadi bir örnek daha çözeyim ve katı basıncını bitirelim arkadaşlar. Mesela şöyle bir cismim var. Şöyle bir cismim var arkadaşlar. Taban alanı e, üç S, yani üç metre gibi, metrekare gibi düşünün. üç S. E, üst tarafı ise bir S. Ben bu cismi ters çevirirsem, ters çevrilirse, yani şöyle olursa bu cisim, Evet, bu cisim ters çevrilirse bir, basıncı nasıl değişir? İki, yüzeye etki eden kuvveti nasıl değişir? Üç, basınç kuvveti nasıl değişir? Basınç kuvveti nasıl değişir? Hadi kim yapmak ister? Bir, birincinin cevabı.
Ben.
Ben diyen kimdi? İsmini söylesin.
Ben Bedirhan.
Bedirhan, bir nasıl değişir?
Hocam bir de basınç artar.
Evet, bir de basınç artar. Çünkü ters çevirdiğimde, ters çevirdiğimde diyelim ki bu yüz Newtonsa ters çevirdiğimde ağırlığı yine ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Yani siz amuda kalksanız ağırlığınız değişir mi? Değişmez. Ama yüzey alanı küçüldüğü için, yüzey alanı küçüldüğü için arkadaşlar S'ye üç S'den S'ye düştü. Basıncı arttı. Yani cisim sivrildi. Peki ikinciyi kim yapmak ister? Tuğçe ne dersin iki için?
Ee,
Yüzeye etki eden kuvvet.
yüzeye etki eden
Yüzeye etki eden kuvvet derken neyi soruyor sana?
hı, artar.
Yüzeye etki eden kuvvet derken neyi soruyor?
Yani e,
Basıncı mı soruyor, ağırlığı mı soruyor?
ağırlık olmaz mı?
Evet, ağırlık soruyor. Peki ters çevirdim diye ağırlığı artar mı?
Hayır.
O zaman iki numaranın azalır mı ters?
Azalır.
Seni ters çevirsem ağırlığın azalır mı? Zayıflar mısın?
Ha, değişmez.
Değişmez. Değişmez. Okey. Güzel. Üç numara mesela Berra, üç numarada ne olur?
Basınç kuvveti nasıl değişir diyor. Ee,
Basınç kuvveti demek ne demekti? Ağırlık demekti. Değil mi? Hadi süremiz bitiyor diye yazdım. Ağırlık ne yapmaz demiştik Berra?
değişmez.
Değişmez. Evet arkadaşlar, on dakika ara. on dakikadan sonra sıvı basıncına geçeceğiz. E, ders tekrarını mutlaka izleyelim ve pekiştirelim özellikle bu ipuçlarını. Hadi bakalım, on dakika sonra görüşürüz.